Merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz? Ay nereye gidiyoruz?
Bugün önce Gelibolu'ya gidiyoruz. Çanakkale Gelibolu'ya gidiyoruz.
Oradan da arabayla Belçika'ya gideceğiz ve bu yolda gittiğimiz çoğu yeri çekmeye çalışacağız. Güzel bir vlog olur umarım. Şimdi İzmir'den yola çıktık. Şöyle ön tarafa veriyorum kamerayı.
Merhabalar herkese.
Seni çekmiyor. Ara ara çekeceğim videolar. Böyle.
Bütün yolu
Evet, arada mola verdik ama yemek molasını çekmeyi unuttum. Şimdi tekrardan yoldayız, devam ediyoruz.
Ayvacık'tayız.
Şu an Ayvacık'taymışız. Ne kadar kaldı? Ha, 2 saat.
Pardon, Edremit'teyiz.
Ay, Edremit'teyiz.
Pardon.
2 saat 32 dakika gösteriyor.
Gelibolu'ya
Gelibolu için. Çok sıkıldım.
Evet, tüneli çeksene. Çekiyorum. Sonra Küçükkoyu Ayvacık arasındaki tünellerdeyiz. Kaz Dağları tünellerindeyiz yani.
1 saat kaldı. Tamam, az kaldı. Evet, şimdi biz Gelibolu'ya geldik. Saat 1 falan oldu sanırım. Uzun sürdü bayağı yol. Burada şimdi 2 gün kalacağız. Dinlenmek ve işte burada da babaannemler var. Babaannemleri görmeye geldik bir yandan da. Daha sonra 2 gün sonra tekrardan video çekmeye devam edeceğim. 2 gün sonra Belçika için buradan Bulgaristan üzerine yola devam edeceğiz. O yüzden 2 gün sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden? <laughs> Çarşamba.
Çarşamba.
Şimdi dün Gelibolu'ya gelmiştik. Bugün bir gün sonrası. Bunu belki vlog eklerim araya. Tekirdağ'da buz pistine gideceğim. Çünkü yaklaşık 2 aydır buzda kayamıyorum kapandığı için İzmir'de. Bir de şimdi kampa gideceğim için yurt dışında bir önceden kayayım, kendime geleyim diye Tekirdağ'a gideceğiz. Az sonra yola çıkacağız. Bunu da yine çekerim. Büyük ihtimal eklerim vlogun arasına. O zaman buzda görüşürüz. Merhabayın. Merhabayın.
Merhaba herkese. Hep merhaba de. Hi. <laughs> Tekirdağ üzerinde şimdi. Umarım ben de öyle umuyorum. Kar görmüş tavşan gibi kalmayız zaten. Yani inşallah.
Şimdi buz pistine geldik. Buzda kimse yok. Zaten Tekirdağ'da yani kulüp yok bildiğim kadarıyla, o yüzden bomboş. Şimdi soyunma odasında giyineceğim ve halk seansına gireceğim. Umarım halk seansında da insanlar olmaz ki bir şey yok. Umarım halk seansında insanlar olmaz ki rahat rahat kayabilirim. O zaman giyinip geliyorum. Evet, giyindim. Şimdi patenlerimi giyeceğim. Bakalım. First impression nasıl olacak? Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hazır mısınız? Ben hazır değilim. Gidiyoruz. Evet, şimdi buzdan çıktım. Ve bence ilk güne göre çok güzel yaptım.
Güzel güzel. Beğendim.
Her şeyi yaptım.
10 üzerinden 8.
10 üzerinden 8. Teşekkürler.
Evet.
Şimdi patenleri çıkarıyorum. Biraz dinleneceğim, sonra bir daha gireceğim galiba. Evet.
Ha?